Ya sana şunu söyleseydim, bir kedi ve köpek birlikte tüm engelleri aşarak birbirinin rehberi oldu. İlk başta kimse onlardan bir mucize beklemiyordu ama yaptıkları şey gerçekten inanılmaz. Videonun sonunda bu özel ikilinin dostluğunun nasıl hayatları kurtardığını göreceksiniz. İzlemeden geçerseniz, sevginin sınır tanımadığını anlatan bu harika hikayeyi kaçırmış olacaksınız. Kör bir kedi, hayatının enkazında kaybolmuşken, beklenmedik bir köpek kahraman ona yepyeni bir umut sundu.
Sarah Martinez.
California, Sacramento'daki Riverside hayvan barınağının ağır cam kapılarını açtı ve içeri girdiğinde kalbi, karşılaşacağı zorluğun ağırlığını taşıyordu. 15 yıllık tecrübeli bir veteriner teknisyeni olarak birçok zor vaka görmüştü ama bu defasında bir şeyler farklıydı. Sabah vardiyası amiri Linda, onu izolasyon bölümüne yönlendirdi. Ward, bu kediyi Tower Bridge yakınlarındaki bir çöp konteynerinin arkasında bulmuştu. Çipi ya da tasması olmayan bu küçük gri ve beyaz kedi, bulanık mavi gözleriyle boş boş ileriye bakıyordu. Tüyleri keçeleşmiş ve kirliydi, kafesin en uzak köşesine sinmiş, önüne konulan yemekten zar zor bir lokma alıyordu. "Ne kadar zamandır kör?" diye sordu Sarah, kafesin kapısını dikkatlice açarken. "Tam olarak söylemek zor," diye cevapladı Linda, notlarına göz atarak. Veteriner, bunun tedavi edilmemiş bir enfeksiyon ve travma kombinasyonundan kaynaklandığını düşünüyor. Her iki retina da tamamen ayrılmış, muhtemelen aylardır sokaklarda böyle yaşıyor. Sarah yavaşça elini uzattı ve kedinin onu koklamasını sağladı. "Merhaba tatlı kız," diye fısıldadı. "Artık güvendesin." Kedi ilk başta irkildi ama tıslamadı ya da saldırgan bir tepki vermedi. Sarah, yılların deneyimiyle en travmatize olmuş hayvanların bile gerçek nezaketi hissedebileceğini biliyordu. "Ona bir isim verdin mi?" diye sordu. Linda başını salladı. "Ona Luna diyoruz. Çünkü gözleri küçük bir ay gibi görünüyor." "Luna," diye yumuşakça tekrarladı Sarah. "Bu ona çok yakışıyor." Sonraki birkaç gün boyunca Sarah her boş anını Luna ile geçirdi. Kedi ciddi şekilde yetersiz beslenmişti ve yemek yemeye ya da su içmeye niyeti yok gibiydi, sanki hayattan vazgeçmiş gibi. Sadece köşesinde duvara dönük oturuyordu. "Onu sonsuza dek izole bir şekilde tutamayız," dedi Linda. Luna'nın gelişinden 3 hafta sonra, yaklaşan hafta sonu evlat edinme etkinliğini işaret ederek. Sarah, Linda'nın haklı olduğunu biliyordu. Barınak zaten kapasitesinin üzerindeydi ve hayvanları uyutmak acı bir gerçekti çünkü her hayvanı sonsuza dek tutamazlardı. Özellikle de evlat edinilmesi imkansız görünenleri. "Bana 2 hafta daha ver," diye adeta yalvardı Sarah. "Onda özel bir şey var.
Hissedebiliyorum. Linda iç çekti ama başını salladı. Sarah'ı hayvanlar konusunda içgüdülerine güvenebilecek kadar uzun zamandır tanıyordu. 2 hafta. O akşam, Sarah gitmeye hazırlanırken, ana köpek kulübesi bölgesinden bir kargaşa duydu. Yeni getirilen büyük bir Golden Retriever, diğer köpekler arasında epey bir kargaşa yaratmıştı. "Hikayesi nedir?" diye sordu Sarah. Hayvan kontrol görevlilerinden biri olan Mike'a. Adı Charlie. Daddy Mike, heyecanlı köpek sahibi geçen hafta vefat etti. Komşuları evi kontrol ettiğinde onu buldu. Yaklaşık 8 yaşında. Genel olarak iyi sağlık durumu var ama Mike tereddüt etti. Köpeğin durumu kötü. İlerleyen retina atrofisi oldukça ileri düzeyde. Aile bakım masraflarını karşılayamıyor. Sarah, Charlie'nin kuyruğunu sallayıp kulübenin duvarlarına çarpmasını izledi. Luna'nın aksine, bariz şekilde şaşkın olmasına rağmen neşeli bir tavırla hayatının tadını çıkarıyor gibiydi. Sarah, meslektaşlarının çılgınca bir fikir olarak nitelendireceği bir plan yaptı ve ertesi sabah işe erken geldi. Ana oyun alanının boş olduğundan emin olduktan sonra Luna'nın yatağını oraya taşıdı ve Charlie'yi içeri aldı. Golden Retriever onu hevesle takip etti, dikkatli adımlarına rağmen kuyruğunu sallıyordu. Sarah, Charlie'yi odanın ortasına götürdü, sonra geri çekilip izlemeye başladı. İlk başta hiçbir şey olmadı. Luna yatağında kaldı ve Charlie, etrafta yeni bir şeyler koklarken durdu. Sonra yavaşça kedi yatağına doğru ilerlemeye başladı. Sarah nefesini tuttu, gerekirse müdahale etmeye hazırdı. Ancak o anda olanlar, hayvan ilişkileri hakkındaki anlayışını sonsuza dek değiştirecekti. Charlie, Luna'nın yatağına şaşırtıcı bir yumuşaklıkla yaklaştı, başını eğdi, dikkatlice kokladı ve sonra yanına uzandı, ona dokunmadı. Sadece yanındaydı. Sanki bir şekilde onun arkadaşlığa ihtiyacı olduğunu biliyordu ama doğrudan etkileşime hazır değildi. Luna, geldiğinden beri ilk kez başını kaldırdı, burnunu seyirtti, Charlie'nin kokusunu içine çekti. Sarah, bir sonraki saat boyunca köşesine çekilmedi ve şaşkınlıkla izledi. İki hayvan arasında sessiz bir anlaşma gelişmiş gibiydi. Charlie ara sıra pozisyonunu değiştiriyordu ve Luna da sonunda su içmek için ayağa kalktığında başını sese doğru çeviriyordu. Bu hareket, Luna'nın kulaklarını dikleştiren hafif bir esinti yaratıyordu. "Sen misin?" diye fısıldadı Linda, Sarah'la gözlem penceresinde buluştuğunda. Sarah konuşamıyordu. Bir tür bağlantı umuyordu ama bu beklentilerinin ötesindeydi. Her geçen gün bu alışılmadık ikili birbirine daha da yakınlaştı. Charlie, Luna'nın sınırlarını içgüdüsel olarak anlıyor gibiydi ve onunla iletişim kurmak için olağanüstü bir sistem geliştirmişti. Ona yaklaşmadan önce yumuşak, yalvaran sesler çıkarırdı.
ve bu sayede oyun alanında birlikteyken onun yerini sesle takip edebilirdi. Yanında yürürdü ve vücudu ona alanda yolunu bulmasında yardımcı olan bir rehberlik bariyeri sağlardı. En şaşırtıcı olanı ise Luna'nın Charlie'nin hareketlerini duyduktan sonra daha sık yatağından ayrılmaya başlamasıydı. Charlie uyumak için uzandığında ona doğru dikkatlice ilerledi ve sonunda onun sıcak kürküne kıvrılacak kadar rahatladı. Luna'daki değişim dikkat çekiciydi. Bir zamanlar hayattan vazgeçmiş olan bu kedi artık çevresine ilgi duymaya başlamıştı. Beklenmedik köpek arkadaşının rehberliğinde oyuncaklarla oynamaya başladı. Yine çan ve hışırtı seslerinin ardından barınak çalışanlarının seslerine tepki vermeye başladı. Özellikle Sarah'ın alışılmadık arkadaşlık haberi yayılmaya başlamıştı ve yerel haber istasyonları bu hikayeyi ele aldıkça Charlie ve Luna, Sacramento'da küçük ünlüler haline geldiler. İnsanlar barınağa gelmeye başladı, sadece onları izlemek ve benzersiz bağlarına hayran kalmak için. Ama Sarah, bu ilişkinin ne kadar muhteşem olursa olsun, her iki hayvanın da kalıcı yuvalara ihtiyacı olduğu gerçeğiyle endişeliydi. Onları ayırmak acımasız olurdu ama hem kör bir kediyi hem de kör bir köpeği birlikte evlat edinmeye istekli birini bulmak zor görünüyordu. Neredeyse imkansız bir görevdi. Sonra bir gün Grace Chin adında bir kadın barınağa geldi. Emekli bir özel eğitim öğretmeniydi ve kısa bir süre önce yaşlı köpeğini kaybetmişti. Charlie ve Luna hakkında çevrimiçi okuduğunda bir şey ona dokunmuştu. "Onlarla çalışmanın nasıl bir şey olduğunu anlıyorum," dedi Sarah'a ilk görüşmelerinde. Dünyayı farklı gören birinin bazen tek ihtiyacı, hayatlarını deneyimleme biçimlerine uyum sağlamaya istekli biri. Sarah, Grace'in Charlie ve Luna ile birkaç gün boyunca vakit geçirmesini ayarladı ve kadının sabırla onların dünyasını öğrenmesini izledi. Rutinler ve sinyaller, tercihleri ve davranışları hakkında notlar aldı. Grace, bakım gereksinimleri hakkında düşünceli sorular sordu ve araştırmaya başladı. Sarah'ı etkileyen sadece Grace'in pratik yaklaşımı değildi. Her iki hayvanın da ona verdiği tepki de öyleydi. Charlie, onunla birlikte otururken başını onun kucağına koyardı ve Luna bile genellikle utangaçtı. Yabancılar Grace'in istikrarlı ellerinden nazik evcil hayvanları kabul etmeye başladı. Evlat edinme süreci, Riverside'da her zaman olduğu gibi titizlikle gerçekleştirildi. Grace'in evi, kör arkadaşlarına yer açmak için incelendi ve düzenlendi. Halı, evde dokulu yollar oluşturmak için yolluklar yerleştirildi. Mobilyalar, net yollar oluşturmak için yeniden düzenlendi ve potansiyel olarak tehlikeli alanlar güvence altına alındı. Charlie ve Luna'nın barınaktan ayrıldığı gün, Sarah için buruk bir gündü. Her iki hayvana da derinden bağlanmıştı ama onların mümkün olan en iyi yuvaya gideceklerini biliyordu.
Grace'in iletişimde kalma ve düzenli güncellemeler gönderme sözü vermesi, Sarah'ın haftasının en önemli olayı haline geldi. Çok geçmeden Charlie ve Luna'nın yeni hayatlarına yerleşmelerini gösteren fotoğraflar ve videolar, Sarah'ın haftasının neşesi oldu. Kalıcı bir yuvanın istikrarı içinde aralarındaki bağ daha da güçlendi. Grace, günlük rutinlerini belgeledi, Charlie'nin Luna'nın yemek kabının başında yemeğini bitirene kadar nasıl sabırla beklediğini. Luna, Charlie'nin tasmasının şıngırtısını evin içinde takip etmeyi öğrenmişti. Dokunaklı bir videoda, Luna'nın bir fırtına sırasında sıkıntılı göründüğünü ve Charlie'nin hemen yanına gidip sakinleşene kadar yanında yattığını gördü. Bir diğerinde ise Grace'in arka bahçesindeki ilk başarılı gezintileri, Charlie'nin Luna'yı özellikle onlar için kurduğu yükseltilmiş çiçek tarhları boyunca yönlendirdiği görülüyordu. Hikayeleri evlat edinmeyle bitmedi. Grace, ilişkilerinden ilham alarak özel gereksinimli hayvanlar için bir program geliştirmek üzere barınakla çalışmaya başladı. Charlie ve Luna'yı eğitim etkinliklerine götürdü ve çocukların engelliliğin bir hayvanın değerini veya sevgi kapasitesini belirlemediğini anlamalarına yardımcı oldu. Program büyüdü ve kısa süre sonra Kuzey Kaliforniya'daki diğer barınaklar benzer girişimleri uygulamaya başladı. Bir zamanlar evlat edinilmesi mümkün olmayan hayvanlar, uyumlu arkadaşlarla eşleştirilerek kalıcı yuvalar bulma şansları artıyordu. Sarah, Charlie ve Luna'yı tanıştırdığında olumlu bir etkileşim umuyordu. Ama tanık olduğu şey çok daha derin bir şeydi. Sınırlamalarına rağmen birbirlerinin karanlığını aydınlatmanın bir yolunu bulan iki ruh. 3 yıl sonra Sarah Grace'in güneşli oturma odasında oturmuş Charlie ve Luna'nın şekerleme yapmasını izliyordu. Birlikte pencere kenarındaki en sevdikleri yastıkta, Luna'nın kafası Charlie'nin pençesinin üzerinde dinlenirken, Charlie'nin hatları uykuda ara sıra seyiriyor ve bıyıkları titriyordu. Kendi ince dokunuşlarından, nazik seslerinden ve birbirlerinin varlığının sürekli farkında olmalarından oluşan bir dil geliştirmişlerdi. Bazen unutuyorum. Göremiyorlar. Daddy Grace, çayını masaya bırakırken, dün bu evde benden daha iyi geziniyorlardı. Luna, Charlie'nin yeni sehpaya çarpacağını fark edip bir cıvıltıyla onu uyardı. Charlie hemen yolunu değiştirdi. Sarah, barınakta ilk gördüğü korkmuş kediyle şaşkın köpeği düşündü. Birbirlerini kurtardılar. Daddy, sonra gülümsedi. Ve beni de. Sarah, eski köpeği Sophie'yi kaybettikten sonra bir daha mutluluğu bulamayacağını düşünmüştü. Ancak Charlie ve Luna'nın uyumu ona hayatın zorluklara rağmen devam ettiğini hatırlattı. Onlar, sevginin ve dayanışmanın engel tanımadığını kanıtlamıştı. Charlie ve Luna'nın hikayesi sadece Grace'in değil, Riverside Hayvan Barınağı'nın hayatını da değiştirdi. Barınağın özel ihtiyaç programı, ülke çapında bir model haline geldi. Sarah, konferanslarda bu olağanüstü dostluğu anlatırken, insanların hayvan evlat edinme konusundaki fikirlerini değiştirdi. Charlie, şimdi 11 yaşında, artritle mücadele ediyor. Ama Luna, onun temposuna uyum sağladı ve Grace'in aldığı ısıtmalı yatağa onu nazikçe yönlendiriyor. Artık korkmayan, özgüvenli bir kedi olan Luna, Charlie sayesinde insanlara da güvenmeyi öğrendi. Bu hikaye, Grace'in yazdığı çocuk kitaplarıyla daha da yayıldı. Luna'nın gözünden anlatılan kitaplar, çocuklara farklılıkların sevgiye engel olmadığını öğretti. Hikaye, çocuk kütüphanelerinde ve okullarda popüler hale geldi, empati ve dostluk üzerine güçlü mesajlar verdi. Grace'in evi, Charlie ve Luna'nın diğer özel gereksinimli hayvanlara rehberlik ettiği bir sığınağa dönüştü. Bu iki dost, zor zamanlarda birbirine nasıl destek olunacağını ve hayatın en güzel yanlarını paylaşmanın önemini gösteriyor. Sıcak öğleden sonralarında Grace, kör arkadaşlarının kendilerini yönlendirmelerine yardımcı olmak için yerleştirdiği rüzgar çanlarını dinleyerek bahçesinde otururdu. Charlie ve Luna'nın birlikte dünyalarında gezinmelerini izlerdi. Luna, Charlie'nin tasmasının sesini takip ederdi. Charlie duraksardı her birkaç adımda, kedi dostunun hala yanında olduğundan emin olmak için. Hikaye karanlıkta başlamıştı, umudunu yitirmiş kör bir kedi ve engelliliğinin ruhunu karartmasına izin vermeyen kör bir köpek. Birlikte ışığa giden yolu bulmuşlardı. Bazen en derin bağların, kalbin gerçeği görme yeteneğinden kaynaklandığını kanıtlıyorlardı. Sarah, Grace'e, Charlie ve Luna'yı ziyaret edip eve dönerken, gözleri görmedi. Her biri kendi sevgi ve uyum kapasitesine sahip, barınaklarda bekleyen tüm hayvanları düşündü. Bu olağanüstü ikiliden öğrendiği ders basit ama etkiliydi. Evlat edinilemeyen bir hayvan diye bir şey yoktur, sadece keşfedilmeyi bekleyen bağlantılar ve sonunda açılmayı bekleyen kalpler vardır. Charlie ve Luna'nın hikayesi sadece engellerini aşan bir köpek ve kediyle ilgili değildi. Aynı zamanda arkadaşlığın dönüştürücü gücünü, beklenmedik yollarla sevgiyi iyileştirme gücünü ve tüm varlıkların uyum sağlama ve şans verildiğinde gelişme konusundaki olağanüstü kapasitesini anlatıyordu. Terk edilmişliğin karanlığından sevginin ışığına olan yolculukları, bunu duyan herkese ilham vermeye devam etti. Kendimizi açtığımızda var olan sonsuz olasılıkların yaşayan bir kanıtıydılar. Kalpler beklenmedik dostluklara, onları bir arada görme yeteneğine sahip olanlara aitti. Charlie'nin altın kürkü, Luna'nınkiyle zıtlık oluşturuyordu. Gri ve beyaz desenleri, senkronize hareketleri ve nazik etkileşimleri, bazen en güzel ilişkilerin beklentilerimize meydan okuyan ve neyin mümkün olduğuna dair varsayımlarımızı zorlayanlar olduğunu hatırlatan güçlü bir hatırlatıcı olarak kaldı. Hikayeleri, dokundukları sayısız hayatta yaşamaya devam ediyor. Programlarda yer aldılar, ilham verdiler ve sonunda açtıkları kalpler, aşkın gerçekten kör olduğunu kanıtladı. Bu, onu bu kadar güzel yapan şeydi. Bu sıra dışı dostluk hikayesinin bir parçası olduğunuz için teşekkürler. Sevgi ve dayanışmanın engel tanımadığını hep birlikte gördük. Eğer bu hikaye sizin de içinizi ısıttıysa,
Videoyu beğenmeyi ve benzer hikayeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.
Ayrıca yorumlarda bu dostlukla ilgili düşüncelerinizi paylaşın. Kedimiz ve köpeğimiz için sizin de güzel mesajlarınızı duymak harika olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.